Evet. Evet, süper. Çırp çırp çırp. Dizleri kırma. Dizleri kırmıyorum. Dizleri kırmadan. Evet. Yaklaş suya. Köpek, köpek. Bravo. Bravo. Köpek, köpek, köpek. Köpek. Tamam. Dinlen. Çırp bacakları. Bravo. Bravo. Aferin. Devam. Aferin. Karşıya bak, karşıya bak. Karşıya bak, karşıya bak, karşıya bak. Aferin. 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 Uzat. Hazır. Suya koy kızım. Koy suya. Hazır. Çırp bacak şimdi. Çabuk, bacak çırp devam et. Bacak çırp devam et. Bacaklarını çırp. Çırp bacakları çırp. Çırp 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 çırp. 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 Süper. Bitti zaten artık. Saat kaç? Saat kaç? Evet, karşını al. Betül board'unu al. Oraya gidiyorsun, oraya bırakıyorsun. Board'unu alıp bırakıyorsun. Haydi. Gel.
Hadi koçum. Çık.
Şimdi Mehmet, şimdi evet.
Sen 2 seneden beri geliyorsun be canım.
Ayağınızı savurarak. Hadi aslanım.
Evet. Çık.
Aferin. Evet. Devam et.
Elinle değil. Dön geldi. Elinle değil.
Elle ellemiyoruz.
Ayağınla. Hadi.
Evet, çabuk. Bravo. Evet, iyi oluyor. Bravo. Al topunu. Top sürmeye. Evet, üstüyle. Döndüm. Evet, devam, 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 devam. Birbirinize çarpmadan, evet, çarpmadan. Birbirinize çalım atar gibi. Evet. Kontrol. Bekleyerek değil, hareketli. Evet. Bravo. Aferin. Evet, sen şimdi o grubun Bravo. Aferin. Gel hemen, gel hemen, gel hemen. Evet, hocanız suda tutuyor bak sizi.
İleri git ileri.
Evet, bir altına. Evet, sağ sol elimizle topumuz aldık. Arkadan evet, ufak bir esneme hareketiyle topu yukarıya fırlatıp atıyoruz. Anlaştık mı? Hazır.
Yukarıda sektir, devam et.
Ama kaçıyor.
Kaçacak ama sen tabii onun peşinden gideceksin. İlla seni koyduğum yere kadar yerde durma. Raketi aç. Evet aç. Adım al. Adım al. Melisa. Evet. Topu yere sektir ve duvara at. Aferin süper. Al topunu hemen. Hemen topunu al. Devam et bir kez daha. Evet. Şimdi atış yapıyorum ve vur. Aferin Melisa süper. Aferin. Süper. Bekle bekle vuruş yapma. Bekle. Ve bir kere atış yapıyorsun yere. Yere bir kere vur. Ve gönder. Süper. Al şimdi tekrar. Burada, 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 burada. Haydi bakalım. Bir kez daha. Temel duruş. Eğil biraz. Biraz eğil. Evet. Adım al. Artık raketle top ayrıldı. Bıraktım ve vurdum. Süpersin.
İsterse otur top sektir. İsterse otur. İsterse otur top sektir. Evet. İsterse otur indir topu orada. Topu indir. Evet başla bakalım.
Adım Bilal Özkurt, Aliağa Belediyesi Spor Birim Sorumlusuyum. Haziran 25'inde başlayan yaz spor okullarımız futbol, basketbol, tekvando, karate, güreş, masa tenisi, yüzme branşlarında toplam 650 tane öğrencimize hizmet vermektedir. Bu 650 tane öğrencimiz haftanın 4 günü gelip burada eğitmenlerimizin gözetimi altında çalışma yapmaktadır. Ağustos'un 25'ine kadar devam edecek olan bu yaz okullarımız Kapanışıyla beraber sonra Eylül ayında tekrar kış okulları adı altına tekrar bir spor etkinliğimiz olmaktadır. Buradaki amacımız gençlerimize en iyi şekilde hizmet etmek ve de yaz boyunca bir nebze olsun spora yönlendirmektir. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Başkanımıza da buradan bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz.